Pasliga'da gecenin ikinci sonunda bir tarafta Warriors FC, diğer tarafta ise Pasliga ailesine yeni katılan TELEFERİK City vardı. Gerçekten güzel bir mücadele oldu. TELEFERİK City'ye gelecek olursak yeni bir takımdan oluşuyor. Birbirlerine alışmaları biraz zaman alabilir ama iyi bir takım, iyi bir oyun sergilediler. Warriors FC'ye gelirsek de gerçekten düne göre güzel bir oyun sergiledi. Hatta Talat abi de gerçekten üst düzey bir performans sergiledi. Hatta maçın adamı da oldu. Evet Talat abi, maç hakkında neler söylemek istersin?
Kardeşim teşekkür ederim öncelikle. Hayırlı akşamlar. Bizim için gerçekten güzel bir maçtı dediğim gibi düne göre. Rakip takımında güzel bir maç çıkardılar. Ve ilk maçları oldu bizimle. Gerçekten hani ve maçta da maç esnasında kendimden de hani sürtüşmeli bir olay da yaşandı. Her maç o esnasında olur böyle şeyler. Gerçekten takımımıza ve karşı rakibe de gerçekten çok tebrik eder. Ayaklarına sağlık derim. Önümüzdeki maçlarda başarılar dilerim.
Evet Çetin abi, son olarak sen neler söylemek istersin?
Vallahi öncelikle de iki takımın da ayaklarına sağlık. Gerçekten iki takım da çok güzel top oynadı. Hani hiç ne karşı taraf pes etti ne biz pes ettik asla. Ama üst düzeyde gerçekten iyi oynadığımızı düşünüyorum. Gerçekten takımla da gurur duyuyorum. Yükseleceğimize de buna inanıyorum. Bayağıdır bu sezon buradayız. Yeni yeni toparlanmaya başladık. Yani rakip de yeni bir başlangıç olarak birbirlerine pek ısınmadılar. O da onlar da biraz zaman alır. Ama onlar da gayet de çok iyi top oynadılar. Biz de çok iyi top oynadık. Asla pes etmedik zaten. Her iki takımın da ayaklarına sağlık. Karşı takımın da ileriki maçlarında da başarılar dilerim. Herkese iyi akşamlar.
Biz de Warriors FC ve TELEFERİK City'ye teşekkür <laughs> ederiz.